Selamun aleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz. Kabirde bizi neler bekliyor? Ölüler bizleri duyabiliyor mu? Kabir azabından nasıl korunabiliriz? Tüm bu soruları cevaplamaya çalışacağımız bu videoda, ölüm sonrası yaşanacaklara dair bilinmesi gereken her şeyi ele alacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün iki kabirin yanından geçerken oradaki ölülerin durumunu anlatmak üzere şöyle demiştir. Bu kabirlerde yatanlar azap görmektedirler, ancak bu azabın sebepleri farklıdır. Kabir, her insan için özel bir deneyim sunar. Kimisi için kabir bir rahmet yeri olurken, kimisi için ise bir azap yeri olabilir. Bu azap ya da rahmet tamamen kişinin yaşamı boyunca yaptığı amellerin sonucudur. Kabir hayatı, hayatın bir devamı gibidir. Bu dünyadaki amellerimiz, kabirdeki durumumuzu etkiler. Bir insan ne kadar Allah'ın emirlerine uyarak yaşamışsa, kabirde de o kadar huzurlu olur. Kabir, aynı zamanda bir nevi bir sınav yeridir. İmanlı ve salih kişiler kabirlerinde huzur içinde yatarken, günahkar olanlar ise kabirlerinde sıkıntılarla karşılaşabilirler. Peki, o zaman kabir azabı ve kabir hayatı nedir? Bu soruyu derinlemesine anlamak için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden, İslami kaynaklardan alacağımız bilgiler oldukça önemlidir. Kabir azabının sebepleri. Kabir azabını gerektiren birçok sebep vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kabir hayatına dair şöyle buyurmuştur. Bir gün iki kabrin yanından geçtim ve oradaki ruhların azapta olduklarını gördüm. Ancak bu azabın sebebi farklıydı. Birincisi, insanların arkasından konuşan, dedikodu yapan kişiydi. İkincisi ise idrarını sıçratmaktan sakınmayan, temizlik kurallarına uymayan biriydi. Bu hadis, kabir azabının bazı kötü alışkanlıklar, ihmal ve günahlar nedeniyle olabileceğini gösteriyor. Yani, kabir azabına sebep olan bazı fiiller şunlardır. Gıybet ve dedikodu yapmak, insanlar arasında huzursuzluk yaratmak, başkalarının arkasından konuşmak, kabir azabına yol açabilecek bir davranıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu davranışı açıkça yasaklamıştır. Temizlik kurallarına uymamak, idrar sıçramasına dikkat etmemek, temizlenmeye özen göstermemek gibi temizlikle ilgili ihlaller, kabir azabını doğurabilir. İslam, temizlik konusunda son derece titizdir. Ağıt yakmak. Bir kişinin ölümünden sonra kabir başında ağıt yakmak da kabir azabına yol açabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ölülerin başında ağıt yakmanın onlara azap getirebileceğini belirtmiştir.
Kabir azabından korunma yolları. Peki, kabir azabından korunmak için ne yapmalıyız? İlk olarak Allah'ın emirlerine uyarak güzel bir yaşam sürmeliyiz. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, kabir azabından korunmak için şu güzel tavsiyelerde bulunmuştur. Sadaka-i cariye, bir kişinin geride bıraktığı hayır işlerinin devam etmesi kabir azabını engelleyebilir. Çocuklarımıza, torunlarımıza iyi bir eğitim ve güzel ahlak bırakmak, biz hayatta iken yapmamız gereken en önemli amellerden biridir. Bu, bizim ölümümüzden sonra da devam eden bir iyilik kaynağı olabilir. Mülk Suresini okumak. Mülk Suresi, kabir azabından korunmak için en etkili dualardan biridir. Bu sureyi sıkça okumak, ölülerin kabirlerindeki azaptan korunmalarına yardımcı olabilir. Allah'ın emirlerine uymak, İslam'ın temel prensiplerine uygun bir yaşam sürmek, kabir azabını engelleyen en güçlü faktördür. Allah'ın emirlerine uyarak farz ibadetlerimizi yerine getirmeli ve nefsimizi her zaman arındırmalıyız. Allah yolunda şehit olmak, şehit olmak, Allah yolunda can veren bir kişi için kabir azabından muafiyet anlamına gelir. Efendimiz aleyhisselatü vesselam, Allah yolunda ölenlerin kabir azabından korunacaklarını müjdelemiştir. Kabirde bizi ne bekliyor? Kabirde, ruhumuz sorgulanmadan önce ilk olarak kabir melekleri Münker ve Nekir tarafından sorgulanır. Bu sorgu, kişinin imanını, amellerini ve Allah'a olan bağlılığını test eder. Eğer kişi bir müminse, kabiri ona cennet bahçelerinden bir pencere gibi gösterilir. Bunun anlamı kabir, bir mümin için Allah'ın lütuf ve rahmetinin bir yansımasıdır. Ancak eğer kişi küfür içinde ölmüşse, o zaman kabir ona cehennemden bir pencere gösterir. Bu da kabir ona cehennem çukurunun karanlık bir manzarasını sunar. Berzah alemindeki yaşantımız. Berzah alemi, ölümle başlayıp kıyamet kopana kadar sürecek olan bir dönemdir. Berzah, bir geçiş süreci olup, ölülerin ruhları burada bir süre kalır ve her bir ruh kendi durumuna göre yaşar. Mümin ruhları birbirleriyle görüşebilir, birbirlerinin halleriyle mutlu olabilirler. Ayrıca dünyada yapmış oldukları hayırlı işler, onların kabir hayatlarında kendilerine sevinç ve huzur verir. Ancak günahkar ruhlar için durum farklıdır. Onlar cezalarını çekerken cehennemdeki kötü manzaralarla karşılaşırlar. Rivayetlere göre kabirdeki ölüler arkasında bıraktıkları yakınlarını görebilir ve onlara yapılan dualardan haberdar olabilirler. Bu sebeple kabir ziyareti sadece ölülerin hatıralarını yaşatmak değil, aynı zamanda onlara dua etmek, onların ruhlarına huzur vermek anlamına gelir.
Ölülerin bizi duyup duymadığı. Birçok kişi mezar başında sevdiklerine seslenip onlarla konuşmak ister. Ancak bu konuda dikkat edilmesi gereken bir nokta vardır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadiste kabirlerin başında konuşurken dikkatli olunması gerektiğini belirtmiştir. Çünkü eğer Allah izin verirse ölüler mezarlarında kendilerini ziyaret edenlerin seslerini duyabilirler. Ancak bu durum her zaman geçerli değildir. Ölülerin sadece Allah'ın izniyle bazı durumlarda duyduğu rivayet edilmiştir. Kabir hayatı son derece önemli bir konudur ve insanın ölüm sonrası yaşadığı hayatı anlamak bu dünyadaki amellerimizle ilgilidir. İslam, ölülerin başına gelenleri açıkça anlatmış ve bizlere bir hayat tarzı sunmuştur. Kabir hayatı yalnızca ölümle son bulmaz, aksine yaptığımız her amel bizi kabir hayatımıza taşır. İyi bir hayat sürmek, Allah'ın emirlerine uymak ve geride bıraktığımız hayırlı işler bizi kabir azabından korur. Bu dünyadaki her hareketimiz öteki dünyadaki hayatımıza etki eder. Allah hepimizi kabir azabından ve ahiret günündeki her türlü sıkıntıdan korusun. Kabirlerimizde huzur bulmamız, yaptığımız hayırlı amellerin ve dualarımızın bir sonucu olsun. Biz de her zaman Allah'a yakın bir yaşam sürerek hem dünyada hem de ahirette huzuru bulalım. Bu, gerçek anlamda bir kurtuluş olacaktır.